Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir zeka sorusuyla yine karşı karşıyayız. Yeni sloganımız çözün de görelim. Spor beyine de şart. Peki zeka sorumuzu soruyorum. Aşağıdaki rakamları yazdığım kurallara göre soldaki karelere yerleştirebilir misiniz? 1. Satır, sütun ve köşegenlerdeki toplamlar daireler içine yazılmıştır. 2. Komşu kareler içinde satır, sütun ve köşegen ardışık sayılar olmayacaktır. Örneğin 4, 6, 7, 1 olmaz. Çünkü 6 ve 7 ardışık sayılar arkadaşlar. Peş peşe gelen sayılar olduğu için süreyi başlatıyorum. Buyurun yapmaya çalışalım dostlar. Süremiz bitmiştir. Peki ben 15 saniye süre veriyorum. Sizler istediğiniz kadar süreyi durdurabilirsiniz arkadaşlar. Amacınız şu olsun. Soruyu çözüp görebilmek. Tabii ki benim yol haritamı da görün. Spor yapın. Yani beyin sporu yapmanız amacınız olsun arkadaşlar. Peki ben nasıl bir yol haritası çizdim? Şimdi birlikte paylaşalım. Bakın. Şimdi rakamları kullanacağız. Aşağıda mavi renkte 8'e kadar olan rakamları kullanacağız. Fakat bana kural koymuş, diyor ki kardeşim diyor. Sütunlar yani yukarıdan aşağı birinci sütun 24, ikinci sütun 8, üçüncü sütun 28, dördüncü sütun 12 olacakmış. Satırlar ise yani soldan sağa doğru 18, 18, 18, 18 ve köşegenler arkadaşlar yine 18 ve 18 olarak vermiş. Bakın bunlar köşegen olsun. Şimdi ben alıyorum şimdi. Bakın yol haritam şu. En küçüğü önce koyuyorum. 8 var en küçük toplam. O yüzden en küçük olan 1, 1 var. 3, 3 olabilir. Yani şöyle 1'i alıyorum arkadaşlar buradan. Bakın 1'i aldık. 1, 8 yakalayacağız ya. 1, 2 peş peşe olmayacak bunlar. 3 ile 3'ü de buraya koydum. Bakın ne yapmış oldum? İkinci sütunumu, özür dilerim. İkinci sütunumu yani şurayı elde etmiş olduk. 3, 6, 7, 8. Cepte dursun bu. Peki bir de en büyüğünü bulmaya çalışıyorum. En büyük toplamda 28 olduğu için gözüküyor zaten oradan. 28 ile 8 16, 7 7 14 oluyor, 30 oluyor. Demek ki 8 ile 6'yı toplayacağım. Yani şöyle 8'leri alıyorum arkadaşlar yani şuradan. Bakın en büyük toplam elde etmek için 8'i buraya koydum.
Bir atlıyorum. 8'i buraya koydum. 8, 16. 6'lar da yine 6, 12 daha yapıyorum. 8, 16, 22, 28. Bakın ne yapmış olduk? İkinci sütunu da elde etmiş olduk gençler. 28 elde ettik. Şimdi artık 12'ye gelebilirsiniz. 12'nin işi kolay. 12'de de bakın 7 ile 5'i toplarsanız olmaz. Zaten 4 kat kutucuk var, olmaz. Demek ki 2'ler ve 4'leri kullanabiliyorsunuz. Bakın mantık bu kadar basit. Yani 2'yi alıyorum, buraya koydum. 2 buraya koydum arkadaşlar. 2, 4 oldu. 4'leri de alıyorum. 4, 4. Bakalım oluyor mu? Sağlamasını da yapıyorum bu ara kafam göz ucuyla da. 2, 6, alt da buradan gelecek 12. Dördüncü sütunu da elde etmiş olduk. Artık 24'e geldi sıra. Zaten 7, 14, 5, 5 daha 10, 24. Zaten elimizde kalan rakamlar 24 toplamını veriyor. Önemli olan burada nereye 7 koyacağız? Bakın buraya koyuyorum ki bakın neden? 7, 24'ü yakalayacağız ama sağ tarafa doğru, yani daha doğrusu satır. Birinci satıra 18'e yakalayacağım. 7, 10, 12, 18. Demek ki doğru yoldayız gençler. Bunu da alıyorum. Buraya koyuyorum. 7, 5, 5 de buralara koyuyorum. 5, 5. Şimdi sağlamalarımızı yapalım. Bir kere bu 24'ü tuttuk. Zaten amacımız oydu. Tuttuk onu. Peki satıra bakalım. 5, 6, 10, 18 tuttuk. 7, 10, 16, 18 tuttuk. 5, 6, 10, 18 yakaladık. Bakın şimdi bir de köşegenlere bakıyorum. Köşegen. Birinci köşegen 18, 5, 3 daha 8, 16, 18. Bakın bu köşegeni yakaladık. Bir de diğer köşegene bakalım. 7, 8, 12, 18 gençler. Demek ki bütün rakamları doğru olarak yerleştirdik. Hatta ve hatta ardışık sayıları da yan yana koymadık diyebilirsiniz. Bakın yeni bir sayfa çıktı. Aslında zeka sorumuz bitti. Bu sayfayı da mahsus böyle açık tutuyorum ki ne diyorum? Abone ol, abone ol, beğen ve yorum yaz dermişim arkadaşlar. Güzel bir espriyle de sorumuzu kapatmış olalım. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalarınız olsun.